Evet arkadaşlar, size bugün Samsung e, A serisinin en çok satan cihazlarından bir tanesi olan Samsung A on S'e nasıl yazılım atılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, bunun için bildiğiniz gibi e, iki şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi e, yazılımın kendisi, bir de yazılımı e, cihaza yükleyecek olan e, Odin programı. Bir tanesi e, yazılımın dediğim gibi cihazın yazılımı, bir de Odin programı. Şimdi cihazın yazılımını indirmek için arkadaşlar şey kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi Frija uygulamasını kullanıyoruz. Buradan Frija uygulamasını indirelim önce. Şöyle Google'ı açalım. Google sayfasını. Frija yazalım üst tarafa. Şöyle Frija yazalım. Frija indir dediğiniz zaman arkadaşlar bakın X T A'nın uygulaması. Zaten X T A'nın uygulamasına giriyorsunuz. Bakın altta e, Here diye bir bölüm var. Frija Here, yani burada tıkladığınız zaman Frija'nın kendi sayfasına yönlendiriyor. Burada da zaten bir kırk dört en son versiyonu çıkmış. Ona tıklayıp indiriyoruz. E, insin bir dosyamız. Onu bekleyelim. Evet, farklı kaydet diyelim o şekilde. Zaten indi arkadaşlar. Onu alalım masa üstüne. Bunu masa üstüne alıp bıraktık arkadaşlar. Sağ tuşla tıklayıp açıyoruz. Ee, uygulamamızı da çalıştıracağız. Bu arada arkadaşlar e, ikinci gerekli olan şey Odin programı. Odin indir yazıyoruz ya da Odin download yazıyoruz Google'a. Bakın burada Odin'in download sitesi var. Oraya geliyorsunuz. Buradan e, istediğiniz versiyonu indirebilirsiniz ama genellikle son versiyonlar bu cihazlara uygun, uyumlu. Burada Odin download bölümüne tıklıyoruz. Aşağı doğru geldiğimiz zaman bakın burada Odin indir bölümü var. Ona tıklıyorsunuz ya da hangi versiyonu istiyorsanız. Ben genellikle on üç, üç on üç biri indiriyorum arkadaşlar. Ona tıkladık. Tıkladıktan sonra burada birçok versiyon geliyor. E, zaten bakın üç on dört biri çıkmış. Yeni onu indiriyoruz. Onu da masa üstüne alıyoruz. Bunu da bir tam bir insin. Evet, o da indi. Onu da masa üstüne alıyoruz. Onu da kenara attık. Önce e, onu da çıkartalım dosyasını. Frija uygulamamızı çalıştıralım. Bakın bu, burada. Burada çalıştır diyoruz. Uygulamamız bir açılsın.
Evet, uygulamamız açıldı. Arkadaşlar bakın üst tarafta model bilgisi yazıyor. Sağ tarafta da C S C kodu var. Yani hangi ülkeye de satıldı ya da hangi ülkenin cihazı e, gibi anlayabilirsiniz o kısmı, C S C kodunu. E, buradan üstten e, model bilgisini yazmanız gerekiyor. Model bilgisini nereden öğreniyoruz arkadaşlar? Bunu iki şekilde öğrenebiliriz. Cihaz açılmıyorsa arka kapağının altında bulunan yerden öğrenebiliriz. Eğer cihazınız açılıyorsa telefon bölümüne girip yıldız kare bir, iki, üç, dört kare yaptığınız zaman orada arkadaşlar model bilgisi çıkıyor. Model bilgisini bu şekilde öğrendikten sonra e, tam detaylarını öğrendikten sonra bunları arkadaşlar bu model bilgisi bölümünü Frija bölümünde bulunan model bölümüne yazıyoruz. C S C'sinin de arkadaşlar e, satıldığı ülke Türkiye ise T U R, işte Avrupa'dan geldiyse X S G, işte e, Hindistan'dan geldiyse I N D gibi kodları var. Bunları internetten ulaşabilirsiniz. Bu şekilde model bilgisini öğrendikten sonra üst kısma yazıyoruz. Üst bölüme model bilgisini yazdık. Ülke bölümüne de arkadaşlar X S G yani Avrupa kodu ya da istiyorsanız Türkiye'de yazabilirsiniz. Buraya seçelim, Türkiye yazalım buraya. Tur yazacağız yani arkadaşlar. Check update diyoruz. Evet, cihazın yazılımını buldu. Bakın e, burada tüm bilgilerini görebiliyorsunuz. Direkt download diyerek arkadaşlar download işlemini başlatabilirsiniz. E, buradan bakın cihazın e, yazılımın ismini, versiyonunu, kaç gigabayt olduğunu, Android kaç olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Download tuşuna bastım, zaten gördünüz. E, ve cihaz e, dosyaları indirmeye başladı e, program. İşlem bittikten sonra arkadaşlar zaten dosya oluşacak. Oluştuktan sonra onu çıkartacağız ve yazılımımızı başlatacağız.
Evet arkadaşlar, dosya indi. Programımızı kapatalım. Şimdi dosyalarımızı, e, indirdiğimiz dosyaları masa üstüne çıkartalım. Sağ tuştan dosyaları çıkar diyeceğim. Bunlar dosyamız çıkıyor. Gördüğünüz gibi e, galiba dört parçalı bir dosya. Dosyalarımız e, zip'ten çıksın. Ondan sonra tek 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 ben size detaylarını anlatacağım. Dosyalarımız indi. Masa üstüne dosyalarımızı çıkardık. Şimdi Odin programımızı çalıştıracağız ve dosyalarımızı seçeceğiz arkadaşlar. Evet, programımızı çalıştırdık. Çalıştır dedim. Tamam diyoruz. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Odin programımız çalıştı. Burada bootloader, A P, C P ve C S C bölümleri var. Üst tarafta da pencereler var arkadaşlar. Ee, buradan e, B L yazan arkadaşlar tıkladığımız zaman e, yazılımda da B L yazanı seçip o şekilde devam edeceğiz. A P var, C S C var, e, C P bölümleri var. Evet, buradan B L'yi seçeceğiz arkadaşlar. Yazılım dosyalarımız burada. Bakın B L, C, C P, C S C bölümlerinin hepsi burada arkadaşlar. beş tane dosyamız var. Bunların dördünü seçeceğiz. Biri farklı arkadaşlar. Önce B L'yi seçeceğiz. Bakın B L'ye tıklayalım. Burada arkadaşlar B L ile başlayanı seçeceğiz. Masa üstünde bakın yazılımımızı seçiyoruz. Bakın yazılımımız burada. B L ile başlayanı seçiyoruz. A P'de arkadaşlar A P ile başlayanı seçiyoruz. Burada arkadaşlar seçtikten sonra program bunun doğru olup olmadığını sorguluyor. Sorgulayana kadar biraz sizi bekletiyor. Bir sıkıntı olup olmadığını, dosyada bir sıkıntı olup olmadığını kontrol ediyor. Ondan sonra seçiyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Onu da seçecektir. Onu da seçti arkadaşlar. C P'yi seçiyoruz. Buradan da C P C, C P'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Oradan da C P ile başlayanı seçiyoruz. Bir de arkadaşlar C S C kaldı. C S C'yi de arkadaşlar seçiyoruz. Ee, burada iki tane C S C var. Hangisini seçeceğiz diye soruyorsunuz arkadaşlar. Normal C S C'yi seçtiğiniz zaman cihazın içindeki tüm bilgileri siler. Home'u seçtiğiniz zaman arkadaşlar içindeki bilgileri silmeden yazın atar. Ben o yüzden hepsi silinsin diye normal C S C'yi seçtim. O da geldi zaten arkadaşlar. Şu an her şeyimiz tamam. Tek yapmamız gereken telefonumuzu bağlayıp arkadaşlar yazılımımızı atmak.
Burada C S C ile ilgili şöyle bir bilgilendirme yapmam lazım arkadaşlar. Eğer cihazlarınız açılmıyorsa, kasılı, kasılıyorsa, e, çok ısınıyorsa arkadaşlar normal C S C'yi seçin. O şekilde yazılım atın. Eğer sadece güncellemek amacıyla açıyorsanız arkadaşlar o zaman Home C S C'yi seçip atabilirsiniz. Evet, şimdi cihazımıza yazılım atabilmemiz için cihazı download modu almamız gerekiyor. Şöyle e, cihazla ilgili kamerayı da açayım. Cihazımız bir gelsin. E, cihazımızı e, şu an normal modda görüyorsunuz. Önce onu bir kapatacağız. E, kapattıktan sonra download modu alacağız arkadaşlar. Kapatmadan alamazsınız. Önce cihazımızı kapatalım. Şöyle basıyorum düğmesine, kapatıyorum. Kapat dedim, kapat dedim. Burada arkadaşlar e, ses arttırma ve ses kısma tuşlarını ikisini de birlikte basarak kabloyu takıyorsunuz. Bu şekilde download moda giriyor. Şöyle göstereyim ben size. Bakın ses arttırma ve ses eksiltme iki tuşa birden basıyorsunuz ve U S B kablonuzu, Type-C olan U S B kablonuzu takıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi girdi. Yeşil e, bir ekran geldi. Bazılarında mavi çıkıyor, bazılarında yeşil. Burada arkadaşlar volume up, continue, volume down iptal arkadaşlar. E, bunun sebebi de şu. E, eğer yanlışlıkla girerseniz iptal etmeniz için iki seçenek koymuş. Ben volume up dedim. Volume up dediğimde bilgisayarım e, gördü. Bakın buradan com olarak onu gördü. Alttan başlat ya da start tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Yazılım atmaya başlıyor. Üst tarafta hangi bölümlerde yazılım attığını görüyorsunuz. Ayrıca bir alttaki bölümde ilerleme durumunu görüyorsunuz. Ayrıca telefonun ekranından da ilerleme durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Alttaki pencereden de hangi bölümlere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Ee, yazılımımız devam ediyor arkadaşlar. Yazılımımız bitsin. Ondan sonra kurulumunu da yapacağız. İşlemimiz bitmiş olacak. Ee, yeşil ilerlediği sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, alt kısımda yeşil olduğu sürece sıkıntı yok. Kırmızı ya da turuncuya dönerse arkadaşlar ya yazılımda ya telefonunuzda bir sorun var demektir. O yüzden e, dikkatli izleyin. Bu işlem sırasında kablosunu kesinlikle çıkarmayın. Bekleyin, sabırlı olun. Yazılım bu şekilde bitecektir. Evet, yazılım yüklememiz tamamlandı. Reset yaptı. Üst kısım arkadaşlar bakın pas olarak geçti. Yeşil olarak bitti. İşlemimiz tamamlandı. Cihazımız da bu arada kapanıp açılıyor. Cihazımız da açılsın. Bu kadar arkadaşlar. Ee, yazılım güncellememizi yaptık. Ee, telefonumuzun e, ekranda zaten resetleme işareti çıktı. Şu an e, cihazın içini temizledi ve cihazımız açılıyor. Açılsın arkadaşlar. Kurulumunu yapalım. Ondan sonra işlemimiz tamamdır.
Bu kadar arkadaşlar, yazılım işlemimiz tamamlandı. Basit bir işlem. Siz de gösterdiğim yerlere arkadaşlar dikkat ederseniz sıkıntı yaşamadan, bir problem olmadan işlemimizi bitirebilirsiniz. E, hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum. Bir sorunla karşılaşırsanız lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.